Hamur yedin çünkü hamur dedim ki az daha pişsin.
Ya siktir git. Yok istemiyorum ben, eyvallah. Bunu izleyeceğim.
Bir tık geç kaldık.
Tolu izleyeceğim. Bakarız yani.
İyi seyirler kanka.
Eyvallah birader.
Kayıt kalitesine bakacağım. Kötüyse de
Ben bu Tolunay'ı var Cimer'e şikayet edeceğim bu pezevengi valla.
yapacağım. Kötü değil. Daha iyisi olmuyormuş arkadaşlar. Yine iyisiniz ama. Bugün Beşiktaş'ın şampiyonluğu şerefine. Ya şeref kelimesi sizi şaşırtıyor. Bence deplasmanda başlayalım. İnanılmaz gerçekçiyim bugün. Ya hocam, ben Şampiyonlar Ligi finali. Oğlum bunda niye Turkcell Süper Lig yok? Amını takma bakayım mı kanka? Abubakar bak. Sana bir küfür. Kadro gerçekçi olacak. Rozi'ye oy Rozi senin var ya daş. Senin var. Asıl senin daş. Enkudu oynayacak amına koyayım. <laughs> Moraliniz bozulduğunun farkındayım. Bulacağız bir yol. Lan oğlum finalde Töre de oynadı sanki. Ha hatırladım Töre maçın anası. <laughs> Ha Ljajic sakattı kanka. Rıdvan'ı da çekerim şu kadroyu. Arkadaşlar kadronun gerçekçiliği için elimden gelen her şeyi yap. Hatta Ljajic'i çıkartacağım. Sonra yorumlarda ağlarsınız. Yok abi kadro böyle miydi? Amcık. Kafam çok karıştı. Anasını sikeyim böyle işin ya. Oğuzhan mı oynuyordu lan? Oğuzhan hiç oynamadı. Dorukhan'la Necip girdi yedekten. Ljajic yoktu. Basit sakat. Douglas'ın anasını. Larin'in hızlanma 68, N'Koudou 90. Raşit Ghezzal senin taş.
Yeter artık Tolu adam.
Sağ tarafta
Bu lavuk kim amına?
Allah çarpsın takımda böyle bir. En sakala mı acaba? Bir daha göstersen onu bakayım.
Bu lavuk kim?
Abubakar siktir bir kor. Oy bak bak. Golleri izle. Ne top kaybı ananı sikeyim.
Başladı yine amına.
Ya beyler yuvarlakla şut çekenin ben ne olduğunu 2-3 video önce söyledim, FIFA videosu önce. Ne olduğunu 2 <laughs> ağır konuşturtmayın. Al RT'li şunda sprint atıyor. Yarra. Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley. Bu amına koyduğumun oyunu da bir kaydederse artık ayarları. FIFA sponsorluk sakın bana verme. Tolunay Ören ifşa, Tolunay Ören yalan söylüyor. Parantez içinde yazanı sikerim. Beşiktaş bu maçı çok farklı bir şekilde olmadığı sürece Atiba kaptı topu. Larin koşuyor. Larin'in önüne. Ananı. Burada hatalı Atiba da hayatta Atiba. Necip ne yapıyorsun kanka?
Kanka bedelini ödey.
Necip koşsana la. Ananı sikim paslaşma. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Çok erken oldu. Dakika 4. Atiba Hutchinson'ın. Ben yoruldum arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Korona ciğer miyer bırakma. <laughs> Raşit Ghezzal çok benzemiş. Oğlum bu sağdaki kim bu amını FIFA Rozier'i de böyle yapmazsın ya kardeşim. Raşit ne yapıyorsun kanka?
Kanka bedelini ödey.
Kaydı başlat yerine yayını başlata bassam çok komik olurdu. Aklını sikeyim senin. Arada hep öyle şeyler. Paslaşmaya bak. George Kevin N'Koudou. Atiba! Ya aslında Beşiktaş'ın olması gereken... Oğlum bir şey anlatıyorum. Amını siktim bu nasıl bu maç çok büyük oynadı. Raşit. Atiba 10 numara oynuyorlar. Larin. Ya Larin anladın mı demek? Necip adeta Beşiktaş'ın agresif oynayan orta sahalarından biri. Kadroya bak amına. Hocam faul mal yok. Ananı hızı 93. George Kevin N'Koudou uçuyor adeta. George.
Bak versene oğlum pas.
Larin, George Kevin N'Koudou. N'Koudou tık.
Seni çok öveceğimi sandınız değil mi? Ben aslında söyledim arkadaşlar. Bu Turkcell Süper Lig'de ne Turkcell Süper Lig 2001'de miyiz? Larin diyor ki bu Beşiktaş'tan nefret eden herkesin anası. <laughs> Golü Enkudu attı. Larin diye konuş.
Sen konuşma sonra.
Sen pas atma Soner. <laughs> Atiba. Atiba, Larin, Larin, Beşiktaş adeta Göztepe karı. Olması gereken bu Sergen hocam bak. Kaçıyor adam, tuttum. Larin'e koydum pas.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Larin gol attı Sergen hocam. İzle şu maçı hocam. Bunu öyle öyle buna buraya böyle vurma ananı. Sen pas atma Soner. <laughs> Aptal Tolunay yani şakayı bir de yapar. Hayırların Necip. Necip'ten çok sert bir pas. Erotikimsi bir sert bir. Ananı sikeyim. Bir daha izletiyorlar bir de bizde daş. Üzülme. Böyle vuruşa üzülür mü ama? Oo, oğlum bir tane gol atsalar da skor komik olsa ya. <laughs> Bak eğlence sen pas atma Soner.
Allah Allah.
Aptal Tolunay harbi seni götünden. Sen ortağı yapma Soner. Ya ananı sikim harbi yapma. Raşit Gezal. Raşit Gezal oradan bir plase golün var kanka. Senin düz golün olmasın. Raşit.
Oy. Allah Allah. <laughs>
Hocam. Hocam Larin'in. Hocam cimame ile sen pas atma Soner.
Allah Allah.
<laughs> Atınç'tan derinlemesine. Necip'in koşuyor. Necip çok yoruldu. Necip'i bir çıkartmanın zamanı geldi. Necip abi Allah'a emanet. Atiba. Larin. Necip. Necip. Necip.
Bu lavuk kim abi?
Beşiktaş'ın teknik direktörü Tolunay Yalçın. Hani Sergen Yalçın'ın karısı. Atiba yardım istiyor. Joseph. Oğlum bu lan bu Joseph mi amına?
O fıtı fıtı karamela sepeti teraziler.
Oliver Giroud.
Ya bu başlangıçta mı oynuyor? Ne yapıyor bu?
Enkudu George Kevin Enkudu tek. Sen pas atma Soner. Oğlum harbi atma amına koyayım, bir kere de beni dinle kardeşim. Larin, Kyle Larin, Rıdvan. Rıdvan Larin'in önüne. Bu adam bacağı götüme girse acıtmaz. Nedeni sorgulama. Oğlum ilk defa beyin gerektiren bir şaka yaptım lan. Obinna, Diabate. Çok kötü. Obinna sen pas atma Obinna. Kanka bu şaka sıkmadım sen. Raşit Gezal, Valentin Larin, Mensa, Mensa.
Dedemin sakalına koy.
Rıdvan Yılmaz adeta. Ya bu çocuk var ya, bu çocukla profesyonel anlaşma yapılması lazım. Şaka komik değilmiş amına koyayım, ben de düşündüğüm şey. Buradan atamazsan seni göster. Diabate, Soner. Soner çok güzel gördü arayı.
Tolu'yla bir vs atılır harbiden ya.
Hocam bir faul yaptık ama hocam. Hoca bizim şampiyon olmamızı istiyormuş. Onun amı. Pele <laughs> ufak bir yine beyin gerektiren bir şaka. Ndiaye sen pas atma Soner. Rezalet bir şakadan sonra devam et. Sen pas atma Soner. Zor. Ya hocam siz de amına koyayım, Xavi mi teknik direktörünüz? Bu ne be kardeş? Dorukhan'ı alalım kanka. Atiba.
5 tane değil miydi? Orospu çocuğu.
Oğlum şuna video atın da bunun kesin videosu bitti bak. Edit yapamıyor bu. <laughs>
Niye baştan? Joseph.
Vallahi diyorum. Buna bir atın ya Mert, yardımcı olun. Piç video editliyorsunuz o kadar çocuğa ya.
Ay pasa bak.
Ne lan?
Oliver Mensah.
Tolu'ya video atın video.
Tamam.
Ananı direği götüme sok. Raşit Gökhan. Joseph. Gökhan. Tık. Ya oğlum arayan Robben misin sen? Amına koyacağım ya. Gökhan sol ayak. Buradan çektim mi gol atar. Tık. Lan sert vur ya. Sen var ya sen Beşiktaş'ta kalmayı istiyorsun. Gerçekte böyle oynasana. Gökhan attı. Tık. Onunu sikeyim ne vuruyor lan? Oğlum. Böyle şeylerim vardı, niye bize söylemiyorsun? Atiba Hutchinson Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kutluyorlar şu an sayın seyirciler. Atış Dukan şeyde neydi bu kadrajda? Sergen Hoca'yı alsanız aranıza. Amına bugün John Champion and Jim Becklin'le beraberdik. İkisini de anasını Ersin'e de top gelmedi. Ersin golü yemezsin. Başka şaka yapanı götünden s**.
I just keep growing and showing them, knowing I'm owning this flow. You could catch me outside.
Ya arkadaşlar bildiğim kadarıyla beğenince ana sayfayı beğenin orospu. Ya beğenirseniz ne kaybedeceksiniz ki abi? Ha? İnşallah beğenenin BMW'si olur, Lamborghini'si olur. Beğenenin inşallah annesi uzun yaşar. Allah annesine sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. İnşallah beğenirseniz çocuklarınız sağlıklı, sıhhatli olur. Aileniz güzel olur. Okulunuz güzel olur. İnşallah güzel maaşlar alırsınız. İnşallah beğenenin hiçbir sorunu olmaz. İnşallah. O yüzden beğenir misiniz abi?